Arkadaşlar merhabalar. Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Neredeyiz? Urla Kuşçular'dayız. Ege bölgesinin en büyük çelik yapılarıyla yine sizlerleyiz. 294 metrekare 5+1 çelik bir villamızın şu anda önünde duruyoruz. Dilerseniz gelin evimize geçelim. Müşterimiz odalarını nasıl istemiş, evini nasıl uygun görmüş, nasıl yaptırmak istemiş sizlerle paylaşalım. Sizler de böyle kaliteli, lüks, çelik villalarda depreme karşı kafanızda soru işareti kalmadan yaşamak istiyorsanız Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'yı takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin evimize geçelim. Dilerseniz evimizin bahçe kapısından girelim. Evimizin hemen holünde, akabinde odalarına bakıp devamını yapalım. Biz kapıdan gelirken bizleri evimizin balkon alanı, alt kattaki veranda alanı karşılıyor. Verandadan evin içine doğru geçeceğiz. Hemen akabinde bizi devasa bir giriş alanı karşılıyor. Burada Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak kolonlardaki kalınlaştırmalarımız sayesinde evler çok görkemli ve gösterişli gözüküyor. Hemen gelin kapımızdan girelim. Bizi kapıdan girdiğimizde sol tarafımızda bir ayakkabı bir vestiyerliğimiz karşılıyor. Sağ tarafımızda gene dümdüz duvarımız, merdivene doğru bakan bir cephemiz var. Gelin dilerseniz evimizin hemen kapıdan girdiğimizde sol tarafındaki ilk odasına bakalım. Bu ilk odamız evimizdeki misafir odamız. Misafir odamız alt katta, tuvaletin yanında, gayet konforlu. Şimdi sizlerle beraber çelik yapılarda katman yapılarından bahsederken bizim evlerimiz neden ses ve ısı geçirmez, bunlardan bahsedelim. Biz çelik villa yaparken muhakkak 8 santimlik 2 tane taş yünü kullanıyoruz. Bunu çoğu firma 5 santimlik taş yünü kullanıyor. Biz 2 tane 8 santim taş yününü sıkıştırdığımız zaman 14'lük duvarlarda dansitesi yükselmiş, sesi dahi kesmiş bir yapıyla karşılaşıyoruz. Bunu takiben hemen OSB'miz devreye giriyor. OSB yapı olarak sıkıştırılmış bir ahşap malzemesi olduğu için çok mukavemetli ve yanmalara karşı inanılmaz dirayetli. Diyeceksiniz ki ahşap nasıl yanmıyor? OSB sıkışmış olduğu için ateşin yanabileceği bir yüzey alanı yok. Yüzey alanının altında hava yok. Hava olmadığı için ateş ilerlemiyor. Burada taş yünlerimizde ateş ilerletmeyen yanmaz taş yünü. Yani bunu yakın 10 saniye, 20 saniye, 1 dakika alevi tutun. Alevi çektiğiniz anda taş yünü sönecektir. Üzerine de alçıpan getiriyoruz. İşte metrekare fiyatı sorarken yapıda çalınmaması gereken, yani Bize bazı müşterilerimiz yazıyor. Diyor ki işte ben çok standart basic bir ev istiyorum. Tamam da yılda iki kere kullanacağın bir arabayı sağlam almamak gibi bir seçeneğin olabilir mi? Yani bu arabanın ABS'si olmayacak mı? ESP'si olmayacak mı? El freni olmayacak mı? Veyahut da otomatik camı olmayacak mı? Yani bu tarz bir yapıda neyden çalabilirsiniz ki fiyatı düşük isteyebilir müşteri? Biz bazı şeyleri anlayamıyoruz. Yani bu OSB'den çalıyorlar, tavan OSB'sinden çalıyorlar, müşteriye bir fiyat veriyorlar. Tabii sonuçta yapılan yapı müşterinin yaşayabileceği bir yapıdan sadece bir kulübeye dönüyor. Gelin dilerseniz odamızdan çıkalım. Bu arada odamızda çok büyük pencerelerimiz var. Yani gayet ferah, 7 dönümün üzerinde bir arazideyiz şu anda. Burada yerlerimizi belirtmişiz. Anahtarlar, aplikler. Yatağımız burada bitiyor. Burada priz var. Prizin yanında çift priz var. Priz yerimiz var. Bakın priz yerimiz var. Burada bir tane daha priz yerimiz var. Hemen döndüğümüz zaman takip ettiğimiz senaryoda buraya da priz gelecek dolap aydınlatmaları için. Yani ince ayrıntılar bu tarz bir ev yaptığınızda çok önemli. Hemen gelin akabinde takip edelim. Şimdi kapıdan girdiğimizde burada üçlü bir vavyen sistemi kullandık. Müşterimiz geldi. Buradan holün ışığını yaktı. Holün ışığını yaktıktan sonra bize iki senaryo çıkıyor. Ya odaya gidecek ya salona gidecek. Odaya geldiği senaryoda holün ışığını yaktı. Tuvalete girdi. Tuvaletten sonra odaya girdi, kapattı ve girdi. Bu odaya gireceği zaman holün ışığı yanıkken buraya kapattı, odasına girdi. Yani salona gireceği zaman kapıdan girdi, salondayken holün ışığını kapattı, salona girdi. Yani müşterinin hayatını kolaylaştırmak için her şeyi düşünmek gerekiyor. Bu evdeki yaşam simülasyonlarını düşünmek gerekiyor. Ben bu evde yaşasam ne yaparım? Bunu bilmek gerekiyor. Gelin dilerseniz lafı fazla uzatmadan tuvaletimizi gezelim. Burada bizi inanılmaz büyük bir banyo alanı karşılıyor. Gerçekten bir oda olabilecek nitelikte, büyüklükte bir banyo. Banyomuzda müşterimiz tuvaletini buraya tercih etti. Çamaşır kurutma makinalarını, lavabosunu karşıya tercih etti. Burada bir çiftli prizimiz var. Burada bir çiftli prizimiz var. Çamaşır makineleri için ekstra buraya koymuşuz. Ayrıyeten ekstra buraya koyduk. Yani burada müşterinin ne isterse aynı uygunlukta biz uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Hiçbir şekilde bizim için priz, müşterinin konforu nasıl olması gerektiyse o şekilde devam ediyoruz. Dilerseniz evimizin alt kattaki ikinci odasını gezelim. Bu odamız biraz dikdörtgen bir oda. Daha çok misafir ağırlamak için. Yani misafir odamızın akabinde bu ikinci misafir odamız. Burada çekyat olur veya müşterimiz ranza olur veyahut da bir kütüphane olur.
Çalışma odası olur. Çünkü bu ev sahibimiz gayet nitelikli ve nicelikli bir iş sahibi. Kendisine eminim evde çalışabileceği bir çalışma ortamı yaratabilecek bir oda arayışı olduğu için böyle bir oda tercih etti. Dilerseniz gelin bu evimizin penceresindeki manzaraya bakalım. Ben pencereden baktığım zaman çok güzel incir ağaçları görüyorum. Akabinde arkada Urla Kuşçuları görüyorum. Ve hafif kafamı camdan çıkarttığım zaman balkonu görebiliyorum. Dilerseniz evimizin hemen kilerine geçelim. Kapıdan girdik, merdivenlerimizi geçtik. Evimizin kiler alanındayız. Kiler alanımız gayet nitelikli bir alan. Boyu inanın çoğu insanın buraya sığabileceği yükseklikte. Benim boyum 1.91. Yani beni örnek alarak alanı şey yapmayın. Buraya konulacak bir raf sistemiyle burada yukarıya kadar uzanmış 2.20-2.30 raflar yapıldığında müşterimizin bütün yıllık işte salçasını, taranasını, bulgurunu, bakliyatını stoklayabilecek donanımda bir kiler alanımız var. Evin isteklerini karşılayabileceğine ben canı gönülden inanıyorum. Gelin dilerseniz kapımızı açalım ve salon alanımıza gelelim. Evimizin şu anda salonundayız. Salonumuzda bizi büyük pencereler karşılıyor. Hem sol tarafımızda hem salonumuzun karşısında görkemli büyüklükte pencerelerimiz var. Sol tarafımızdaki pencereden çıktığımız zaman evimizin çalışma odası ve ikinci misafir odamızın cephesindeki duvara kadar takip eden bir balkon alanına sahibiz. Burada balkon alanımızı görüyoruz. Gayet geniş, ferah. Bu balkon alanı dediğim gibi çalışma odamızdan başlıyor, merdivenlerimizi alıyor, akabinde salon alanımıza kadar bizi takip ediyor. Dilerseniz siz salona geçin, biz evin verandasına bir dönelim. Evimizin çok keyifli vakit geçirebileceğimiz, ailemizle, arkadaşlarımızla, aile dostlarımızla keyifli vakit geçirebileceğimiz bir balkon alanı mevcut ve çok büyük. Hemen buraya gelelim kameraman arkadaşım. Burada biz sizinle bazı şeyleri paylaşalım. Çelik villalarda her deliği taş yünüyle doldurmaya çok özen gösteriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu alın kapamaların içlerine dahi taş yünü geliyor. Şimdi bazı yorumlarda okuyorum, diyorlar ki oraya zaten koymayacak mısınız? İşçi bunu koymadan kapattığında bunu kontrol edebilecek bir merci yok. Yaptığınız işi liyakatli yapmak için bizim gibi firmaların sürekli şantiyede olup işini doğru yapması gerekiyor. Çelik yapılarda her köşenin taş yünüyle dolmasına biz inanılmaz özen gösteriyoruz. Eve ısıdan ziyade sesin girmemesine bile özen gösteren bir firmayız. Çünkü ısı Geçmese bile ses geçti mi bir anlamı yok. 120 metrekare bir evi 18 binlik klimayla ısıtıp soğutabilen bir yapı kalitesinde Ege bölgesinde çelik villalar yapıyoruz. Dilerseniz balkonumuzdan devam edelim. Alınları kapatmadan taş yünlerimizi arkadaşlarımız döşemiş. Onları da gördük. Daha bu kapanmadan bize komple döşeyip videolarını atıp çekecekler. Biz onayladığımız takdirde kapatacaklar. Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak eğer bunun görseli bizde yoksa ve biz şantiyede denetlemediysek bu inşaatın geliriz, o mahyayı söktürüp içine bakarız, o şekilde onayını veririz. Müşteriye teslim kesinlikle etmeyiz. Çünkü biz tamamen soundproof evler yapıyoruz. Bırakın ısıyı, bizim evlerimize ses dahi geçmiyor. Şu an neredeyiz? Salonumuzun tam karşısındaki balkon alanındayız. Hemen biraz daha ilerleyelim. Mutfak alanımızın penceresinin önüne gelelim. Mutfak alanımıza geçmeden önce burada kapımızın girişine kadar bu balkonun U şeklinde uzandığını görebilirsiniz. Buraya bir bahar ve sonbahar akşamında bir yemek masası konulduğunda servisin buradan yapılabileceği ya da tam akabinde paralelinde burada bir yemek masası olduğunda mutfaktan servisin yapılabileceği, inanılmaz keyifli zamanların geçilebileceği bir yapıyla beraberiz. Hemen gelelim. Mutfak alanımıza girelim. Bu evimizin mutfağı tam buradan başlıyor. Ada tercih etmedi müşterimiz. Bakın bir priz yazmışız mutfağımıza. Akabinde bir priz daha yazmışız. Bu arada bunların hepsi çiftli. Dördüncü prizimiz oldu. Bakın bir priz yazmışız, altıncı prizimiz. Priz yazmışız, sekizinci prizimiz. Burada priz yazmışız, 10. prizimiz. Bir priz daha yazmışız. Bir priz daha yazmışız. Bir priz daha yazmışız. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu nitelikte bir evin kaldırabileceği priz sayısı bu. Bir mutfakta bu evde biz 20 tane priz uygulaması yapıyorsak bir bildiğimiz vardır. Müşterimiz kahve makinesi varken, kettle'ı varken, çaycısı varken, bir şey yemek yaparken bu konforda, bu büyüklükte bir evde priz aradığı zaman Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak biz eksik kaldığımızı hissetmemek adına her şeyi en başından düşünüp yapmaya özen ve gayret gösteriyoruz. Bu evimizin mutfağı dediğim gibi buraya kadar ilerliyor. Burada bir buzdolabı alanımız var. Müşterimizin buzdolabının 98 santim eni olduğu için burayı komple buzdolabı alanı bıraktık. Müşterimiz ada istemiyor. Buraya bir vantilatör koyacak ve gördüğünüz gibi şaselerimizi görüyorsunuz. Müşterimiz tavana da OSB istedi bu projemizde. Normalde biliyorsunuz fiyat verirken tavan OSB'sini biz fiyatın içine katmıyoruz. Çünkü tercih eden var, etmeyen var. Bir maliyet. Müşterimiz bize mutfak alanına vantilatör asacağını dile getirdiğinde biz bu alanda OSB uygulaması yapmamız gerektiğini, çünkü tavan vantilatörünün dairesel salınım yaptığı için sadece alçıpan üzerinde yapılan uygulamalarda vidayı yerinden çıkarabileceğini öngörüp Bunu müşterimizle paylaştığımızda müşterimiz tavanı OSB yaptırmak istediğini dile getirdi. Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak nelere dikkat ettiğimizi size biraz daha bahsedeyim. Buradaki vavyen aslında biz dışarıdaki balkon alanının lambalarını buradan ikiye böldük. Sol taraf ayrı yanarken sağ taraf da ayrı yanıyor. Şu senaryoyu düşünüp hesap ettik. Müşterimiz kapıdan misafir karşılayacağı zaman dış balkonun verandasını giriş kapısının yanından yakabilmeli. Kapıyı açtı, balkonu yaktı. Peki burada oturduğu senaryoda balkona çıkacağı zaman gene orayı yakması için buraya bile vavyen anahtar koyuluyor. İnce nüanslar, ince ayrıntılar. Şimdi buraya lambayı koydunuz, balkonun lambasını. Dışarıdan misafiriniz geldi, çelik kapıyı açtınız. Buraya gelip ışık mı yakacaksınız? Bunlar çok ufak detaylar ama başarı her işin ufak detayındadır. Biz Alsancak Prefabrik Çelik Yapı olarak buna inanılmaz özen gösteriyoruz. Gelin dilerseniz evimizin merdivenlerinden çıkalım. Merdivenlerde çıkarken gayet basamaklar geniş, insanların rahatça çıkabileceği, rahatça inebileceği, bir yere takılmayacağı yapıda ve kalitede üretilmiş. Avrupa standartlarına uygun. Bazı inşaatlarda kısa kısa merdivenler görüyoruz. İnanın bizi çok üzüyor. Merdivenlerden çıkarken çok güzel bir gene pencere aralığımız var. Ve buradaki yükseklik inanılmaz boyutlarda. Biz müşterimize bu yüksekliği görünce dedik ki biz buraya sadece elektrik kablosu bırakalım. Siz buraya uzatmalı bir avize takın. Müşterimiz de uzun bir avizesinin olduğunu belirtip buraya takacağını bize söyledi. Buraya çıktığımızda gene anahtar priz takımlarımızı görüyorsunuz. Bu birinci vavyenimiz, bu ortadaki merdiven ışığını yakarken hol vavyenimiz var. Hol vavyeni niye koyduk? Buraya adam çıktı. Holümüzün ışığını yaktı. Senaryo şu. Bu odaya gireceği zaman ışığını kapatsın. Tuvaletine girdi, çıktı. Odasına girecek, ışığını kapatsın. Her zaman insanların hayatını kolaylaştırabilecek çözümlerle insanların karşısına çıkıyoruz. Dilerseniz merdivenlerden çıktık. Burada bu arada bir oturma alanı, tabure alanı, kitap okuma alanı, her şekilde bir dolap, bir kitaplık değerlendirebilecek çok büyük bir boşluğumuz var. Sizler de görmüş olduğunuz gibi müstakil evlerde yaşamak istiyorsanız Alsancak Prefabrik Çelik Yapı'yı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Kaan Akgün. Sizlere bu evi tanıtmaktan çok keyif aldım. Bizim için ne kadar zor ve yorucu olsa da sizlerle beraber olmak beni çok mutlu ediyor. İyi günler.